Bakalım pazar günü nasıl geçecek?
Hem de resmi otomobille, makam aracı.
Evet, evet.
Evet.
Bir de e, Kahveciler Odası'nın ve seçimlerinin tarihleri belli olmuş.
Tekrar seçilecek. Hı hı. Mart ayında
bir Mart,
Mart ayında.
olacak. Evet, bir Mart'ta.
bir Mart kahveciler, on beş Mart'ta da Pazarcılar Odası tekrarlanacak.
Pazarcılar Odası.
Ee, orada yalnız
Yani orada Jale Başkan tek kadın e, başkandı. E, bakalım ne olacak? Yani kahveciler odası da bir eskiden kadınlar geçemezdi kahvenin önünden. Şimdi bir kahveci başkan seçilmiş diye konuşmuştuk.
evet, pazarcılar şey pazarcılar daha doğrusu Pazarcılar Odası oluyor değil mi orası?
Evet, pazarcılar.
Pazarcılar Odası'nda seçim pazar gününe alınmış.
Hı hı.
İsyan ediyor pazarcılar. Biz diyor pazar günü bütün pazarların
Pazarların kurulduğu gün değil mi?
Evet.
kurulduğu gün.
Yani
Pazartesi istiyoruz diyor ve bence de haklılar.
Tabii.
Gidip oy kullanamayacaklar. Sadece halde ya da işte başka yerlerde, toptancı olan yerlerde bulunan pazarcılar odasına mensup kişiler kullanabilecek. Bu da e, Pazarcılar Derneği'nin başkanı Faysal Acar'ı biraz sıkıntıya sokuyor.
Evet.
Bu nedenle aslında seçimin pazartesi alınması daha uygun olur. Çünkü gidip oy kullanamayacak pazarcıların çoğu.
Tabii. Tabii. Şu anda her iki odada da kayyum atanmış durumda.
Hı hı.
E, kayyum seçime götürüyor. İşte biri bir Mart'ta, biri on beş Mart'ta olacak. Bakalım sonucu ne olacak bekliyoruz. Yani e, Jale Başkan'ın karşısında da Kahveciler Odası'nda e, yıllardır e, orada Kahveciler Odası'nın başında olan bir isim var. E, Jale Hanım ilkinde kazanmıştı ve arada da bayağı bir fark var. İkincisinde ne olacak bilemiyorum. Yani e, mağduru sever Türk insanı.
tekrar edilen seçimlerde bir önceki seçimde kim kazandıysa ikinci seçimlerde daha yüksek oyla kazandığına birkaç kez şahit olduk.
Hı. Evet. Hı hı.
Bakalım bu teorimiz bu iki seçimde de gerçek olacak mı çok merak ediyorum. Bir yerde e, burada hatırlıyorsunuz yine üçümüz konuşmuştuk ve şey demiştim, kadının sesi her yerde yankılayacak demiştim. Ardından bir saat iki saat geçince bir üzülmüştük ya nazar değdi <laughs> diye.
Evet.
Gerçekten Kahveciler Odası'nda böyle bir süreç yaşandı. Keşke yaşanmasaydı.
Evet. Evet.
Çünkü hani bir kadın başkan bakalım ikinci e, turda ne gibi e, performans sergileyecek çok merak ediyorum. E, Bir yerde de pazarcılar, orası da çok e, inanılmaz kıran kırana ve senelerdir karşılıklı bir mücadele var biliyorsunuz iki aday arasında.
Evet.
E, Daha önce mevcut başkan Hamdi Nerişen'le bir röportaj yapmıştım. Şey demişti, ben işte yüksek oyla kazanmazsam zaten istifa ederim demişti. İlk seçimlerde bir yüksek oy var ancak daha sonra matbaa hatası denildi, bazı sıkıntılar olmuş.
Evet.
O yüzden iptal oldu söylendi. Bakın.